Kediniz size bakıyor ve aklınızdan o meşhur soru geçiyor. Şu an beni seviyor mu yoksa sadece mama saatini mi bekliyor? Bu sanırım her kedi sahibinin kendine sorduğu bir soru. Çünkü kediler, kabul edelim ki köpekler gibi duygularını her zaman pat diye ortaya döken canlılar değil. Bugün o tüylü dostunuzun aslında sizi ne kadar çok sevdiğini gösteren 6 kesin işareti masaya yatırıyoruz. Şimdiden söyleyeyim, bu sevgi belirtilerinden bazıları sizi gerçekten şaşırtabilir. Çünkü bu sadece bir mırıldanmadan çok daha fazlası. Bu, kedilerin bağlılığının o gizemli, sessiz dili. Hemen bir şeyi netleştirelim. Kediler doğuştan bağımsız ruhlardır. Ataları yalnız başına avlanan canlılardı ve bu genlerine işlemiş durumda. Dolayısıyla onlardan bildiğimiz o coşkulu, yerinde duramayan köpek sadakatini beklememek en doğrusu. Onların sevgi ifadesi çok daha narin ve çözülmesi gereken bir bulmaca gibi. Bir kedinin davranışlarını anlamak aslında yeni bir dil öğrenmek gibi. Sadece duyduklarınıza değil, beden diline, çıkardığı seslere ve o küçücük zor fark edilen sinyallere dikkat etmeniz gerekir. Ve bu dili çözmeyi başardığınızda kedinizle aranızdaki o görünmez bağın ne kadar güçlü olduğunu görecek ve iletişiminiz bambaşka bir boyuta taşınacak. Peki en bariz ve belki de en hoş işaretle başlayalım. Bir numaralı işaret kafa atma ve yanak sürtme. Siz kanepede oturuyorsunuz ve işte kediniz yanınıza geliyor, başını eğiyor ve ısrarla bacağınıza, kolunuza, hatta yüzünüze sürtünüyor. Tanıdık bir durum mu? Peki bu an aslında ne anlama geliyor? Bu sadece bir şefkat gösterisi değil. Bu derin ve önemli bir içgüdü. Kedinin yanaklarında, çenesinde ve alnında özel bezler bulunur. Bu bezler feromon adı verilen kendine özgü kokular salgılar. İnsanlar bu kokuları neredeyse hiç hissetmez ama kediler için bu tam bir iletişim sistemidir. Kediniz size sürtündüğünde sizi kelimenin tam anlamıyla kendi kokusuyla işaretliyor. Üzerinize adeta görünmez imzasını atıyor. Bu hareketiyle tüm dünyaya şöyle diyor: Bu insan benim, benim güvenli alanımın, ailemin bir parçası. Kedi dünyasında ortak grup kokusu oluşturmak çok önemli bir sosyal ritüeldir. Böylece kediler kendi gruplarında kendilerinden olanı tanır ve kendilerini tek bir bütün gibi hissederler. Bu yüzden evcil hayvanınız size bunu yaptığında sadece sevgi göstermiyor. Sizi en yakın ve güvendiği çevresine dahil ediyor. Size diyor ki, sana güveniyorum. Senin yanındayken kendimi evimde gibi hissediyorum. Yani bir dahaki sefere o ısrarlı kafayı hissettiğinizde bilin ki bu sadece sevimli bir alışkanlık değil. Bu gerçek bir kabuldür ve kedice sıcak bir sarılmanın karşılığıdır. Gelelim tüm kedi sahiplerinin içini eriten ikinci belirtiye. İşte o an kedinizin küçük bir fırıncıya dönüşüp patileriyle sizi yoğurmaya başladığı an. Bu hareket inanılmaz sevimli görünür.
Ön patilerini ritmik bir şekilde hareket ettirir, tırnaklarını bazen çıkarır, bazen içeri çeker. Halk arasında buna sevgiyle süt adımı denir veya kedinin kurabiye pişirdiği söylenir. Peki bu tuhaf ama aynı zamanda çok dokunaklı ritüel nereden geliyor? Cevap patili dostunuzun en derin çocukluğunda yatıyor. Yavrular henüz çok küçük ve gözleri kapalıyken annelerinin karnına tam olarak bu hareketle içgüdüsel olarak masaj yaparlar. Bu, süt akışını uyarır ve hayati önem taşıyan yiyeceklerine ulaşmalarına yardımcı olur. Bu içgüdü mutlak mutluluk, güvenlik ve tokluk hissiyle o kadar güçlü bir şekilde bağlantılıdır ki yetişkinlikte de devam eder. Aslında yetişkin kediniz kucağınıza çıkıp sizi yoğurmaya başladığında aslında o tasasız ve huzurlu haline geri dönüyor demektir. Sizinle birlikteyken bir zamanlar annesinin yanında hissettiği kadar rahat ve güvende hissettiğini gösteriyor. Evet, bazen tırnakları biraz fazla batabilir. Ama şunu anlamak önemli. Kedi bunu asla kötü niyetle yapmaz. Bu sadece onun o geçmişe dönüş halinin bir parçasıdır. Dolayısıyla eğer tüylü fırıncınız için hamur olduysanız bunu kendinize yapılmış büyük bir iltifat olarak kabul edin. Kediniz sizi sadece sevmiyor. O sizi dünyadaki en büyük konfor ve güven kaynağı olarak görüyor. İşte size üçüncü işaret. Bu biraz ısrarcı gibi görünebilir ama aslında tamamen sevgi dolu. Kediniz sizin kişisel tüylü gölgenizdir. O da peşinizden ayrılmaz. Mutfağa mı gittiniz? O şimdiden buzdolabının yanında. Yatak odasında dinlenmeye mi niyetlendiniz? Anında yanınızda yatağın üstüne zıplar. Banyo kapısının önündeki sadık bekleyişi zaten olayın klasiği. Birçoğu bunun sadece basit bir merak olduğunu düşünür. Ya da belki de mama kabının yine boş olduğuna mı işaret ediyor? Kısmen doğru olabilir ama asıl derin sebep bambaşka. Kediler bölgesel hayvanlardır. Evleri onların küçük krallığıdır ve siz de o krallığın en önemli ve değerli parçasısınız. Kediniz için sizin varlığınız, istikrarın ve güvenliğin çıpası gibidir. Sizi takip ederek kedi sadece casusluk yapmıyor. Kendi bölgesini kontrol ediyor ve sevdiği insanın iyi olduğundan emin oluyor. Hayatınızın bir parçası olmak, tüm işlerinize katılmak istiyor. Sadece dolaba gitmek bile olsa. Adeta şunu diyor: Biz tek takımız, tek sürüyüz ve ben yanında olmalıyım. Yani küçük kuyruklu devriyeniz sizi bir an bile yalnız bırakmıyorsa bilin ki bu ısrarcılık değil. Bu içten bağlılığın ve şefkatin bir göstergesi. Siz onun dünyasının merkezisiniz ve o sadece size yakın olmak istiyor. Şimdi gelin kedilerin kuyruğu aracılığıyla ne düşündüğünü okumayı öğrenelim. Kedinin ruh halinin gerçek bir barometresidir kuyruk ve bunu taklit etmesi imkansızdır.
Ayrılık sonrası yanınıza geldiğinde veya kapıda sizi karşıladığında tüylü dostunuzun kuyruğunu nasıl tuttuğuna dikkat edin. Eğer kuyruğu küçük bir anten gibi dimdik yukarı kalkmışsa bilin ki bu en üst düzeyde dostluk ve sevgi göstergesidir. Üstelik kuyruk ucunda hafif bir titreme veya soru işareti gibi bir kıvrım varsa işte bu gerçek bir kedi mutluluğu patlamasıdır. Hayvanlar aleminde doğrudan ve dik bakış genellikle tehdit anlamına gelirken kalkık kuyruk ise mutlak güven ve açıklık sinyalidir. Yavru kediler annelerini onu görmekten mutlu olduklarını göstermek için böyle karşılarlar. Yetişkin, arkadaş canlısı kediler birbirlerini barışçıl niyetlerini ortaya koyarak böyle selamlarlar. İnik veya tam tersine kabarmış bir kuyruk korku veya saldırganlık belirtisidir. Ama dimdik yukarı kalkmış kuyruk, boru gibi kuyruk tabiri de kullanılır. Sizin şerefinize çekilmiş bir bayraktır. Bu jestle kedi size sözsüz şunu söyler. Seni gördüğüme çok sevindim. Sana tamamen güveniyorum ve yanında olmaktan mutluyum. Bu, kedinin iletişim repertuarındaki en dürüst ve kolay okunan işaretlerden biridir. Size yöneltilmiş saf, katıksız sevgi ve hayranlıktır bu. Şimdi kedilerin sevgisinin en ince ve belki de en anlamlı göstergesine geldik. Beşinci işaret, dikkatli bakmayanların kolayca gözden kaçırabileceği sessiz, samimi bir iletişim biçimi. Bu hareket yavaş göz kırpmaktır. Şöyle bir sahne canlandırın gözünüzde. Sakin sakin dinleniyorsunuz, kediniz odanın öbür ucundan size bakıyor. Göz göze geliyorsunuz. Doğada yırtıcılar için direkt, gözünü ayırmayan bir bakış genellikle tehdit ya da meydan okuma anlamına gelir. Ama gerilmek ya da gözünü kaçırmak yerine kediniz harika bir şey yapar. Yavaşça, sanki hiç acelesi yokmuş gibi gözlerini kapatır. Bir anlığına kapalı tutar ve sonra aynı yavaşlıkla tekrar açar. Tebrikler. Az önce kedi öpücüğünüzü aldınız. Bu, bir kedinin size duyduğu güvenin en açık göstergelerinden biri. Bu hareketle yanınızda kendini tamamen güvende hissettiğini gösteriyor. Size o kadar güveniyor ki varlığınızda gözlerini kapatıp bir an için kendini savunmasız bırakabiliyor. Sanki size şunu söylüyor. Sakinim, bana zarar vermeyeceğini biliyorum. Seni seviyorum. Bu arada bu iletişim iki yönlüdür. Siz de denemek ister misiniz? Kedinize bakarak yavaşça göz kırpın. Çok büyük olasılıkla mesajınızı anlayacak ve size aynı şekilde karşılık verecektir. Bu, aranızdaki bağı güçlendirmenin ve patili dostunuza duygularınızı onun anladığı, kendi dilinde ifade etmenin basit ama inanılmaz güçlü bir yoludur. Ve işte altıncı işaretimiz. Kedi sevgisi ve güveninin zirvesi. Adeta bir büyük ikramiye. Bu, kedinizin size karnını gösterdiği o özel an. Yerde ya da koltukta keyif yaparken sizi gördüğünde aniden sırt üstü döner, patilerini uzatır ve o yumuşacık tüylü karnını size sunar.
İşte tam bu noktada ilk insan tepkisi o karşı konulmaz karnı hemen okşamak istemektir. Ama durun, aceleci davranmayın. Unutmayın ki bu her zaman bir sevme daveti değildir. Bu, kedinizin size duyduğu en büyük güvenin bir göstergesidir. Şöyle düşünün, karın bölgesi kedi dahil tüm hayvanların en savunmasız noktasıdır. Hayati organların tamamı oradadır ve göğüs kafesindeki gibi kemik koruması bulunmaz. Vahşi doğada bir avcıya karnını açmak resmen ölüme davetiye çıkarmaktır. İşte bu yüzden sevgili dostunuz bunu sizin karşınızda yaptığında size sessizce şunları söylemektedir. Hayatımı sana emanet ediyorum. Benim güvencem sensin ve yanında bu kadar savunmasız olmaktan hiç çekinmiyorum. Bu, bir kedinin size duyabileceği en derin sevgi ve güvenin, ulaşabileceği en üst rahatlık seviyesinin göstergesidir. Şunu da belirtmek gerekir ki bazı kediler gerçekten karınları okşandığında bundan büyük keyif alır. Ancak kedilerin çoğu için bu, gösterilen güvenin ihlali olarak algılanır. Dolayısıyla böyle bir durumda ilk hareketiniz kedinizi başından veya yanağından nazikçe okşamak olsun. Unutmayın, size karnını göstermiş olması bile başlı başına en büyük ödüldür. Bu, tüylü dostunuzdan alabileceğiniz sessiz ama en derinden gelen bir sevgi ilanıdır. Ama kedilerin en derin ve içten sevgi gösterileri her zaman gürültülü mırlamalar veya hareketli davranışlar olmayabilir. Beşinci ve belki de en dokunaklı işaret: yavaşça göz kırpmak. Kedinizin size bakarken yavaş yavaş gözlerini kapatıp açtığını görürseniz bilin ki bu bir nevi kedi öpücüğüdür. Kedilerin dilinde doğrudan ve sabit bakmak bir tehdittir. Yavaşça göz kırparak size güvendiğini ve bir anlığına size karşı savunmasız olmaya razı olduğunu gösterir. Ve son olarak güvenin ve sevginin en mutlak, en kesin işareti, göbeğini göstermesi. Karnı bir kedinin en hassas, en savunmasız yeridir. Eğer kediniz sırt üstü dönüp size tüylü göbeğini gösteriyorsa bu her zaman gel beni sev daveti değildir. Bu her şeyden önce en üst düzeyde güvenin bir işaretidir. Kedi size adeta şunu söylüyor: Bana zarar vermeyeceğini biliyorum. Hayatımı sana emanet ediyorum. Bu kedilerde adeta bir jackpot'tur. Böyle bir sinyal almak evcil dostunuzun sevgisini ve sınırsız güvenini gerçekten hak ettiğiniz anlamına gelir. Gördüğünüz gibi kedi sevgisi küçük detaylarda gizlidir. Yavaşça göz kırpmada, kuyruğu dik tutmada veya sadece yanınızda sessizce durma isteğinde.
Bu işaretleri anlamak, bu gizemli varlıklarla aramızdaki bağı daha da güçlü ve derin hale getirir. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kedinizin gizli dilini çözmek size ilginç geldiyse videomuzu beğenmeyi ve evcil dostlarımızla ilgili yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Peki sizin kediniz size sevgisini nasıl gösteriyor? Evcil dostunuzun en tatlı veya en garip alışkanlıklarını aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaşın. Hikayelerinizi okumayı çok isteriz.